Bu özel günde bu ilk çalışmayı başlatıyoruz ve ilk borumuzu bugün indirmiş bulunuyoruz. ASKİ Genel Müdürümüz Sayın Erdoğan Öztürk, tüm ASKİ ekiplerimiz ve projenin yürütülmesi sorumluluğunu üstlenen mesai arkadaşlarımızla birlikte 900 gün olan işin süresini başkanımızın vermiş olduğu 24 ay sözünü yerine getirmek için büyük bir çabayla gece gündüz demeden projemizi gerçekleştireceğiz.
Çocuklarımız bizim yaşadığımız sıkıntıları yaşaması kafi. Şimdiden teşekkür ederim Büyükşehir Belediyesi'ne. İnsanın yaşadığı yere yapılan yatırım bizim çocuklarımıza yapılan yatırımdır.
30-40 senelik bir sorun yani, su sorunu yani. Çok memnun kalırız suyumuzu getirirse.